Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah dostları iman etmişler ve takvaya ermişlerdir. Allah dostlarına bu dünyada ve ahirette müjdeler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her doğan fıtrat üzere doğar. Sonra anne babası onu Yahudi yahut Hristiyan veya Mecusi yapar. Ey kalpleri çeviren Allah'ım! Benim kalbimi dinin üzerine sabit kıl.